Herkese merhabalar. Kilo vermeyi hızlandıran, metabolizmayı hızlandırıp göbek yağlarını eriten ve karaciğer yağlanmasını giderici etkisiyle kansere karşı da koruyucu şahane bir tarif hazırladım. Bugün hazırlayacağımız tarif bir tane limon. Kabuklarını iyice yıkadıktan sonra dondurucuya atıyoruz ve bu şekilde bunu rendeliyoruz. Dondurulmuş limonun normal e, dondurulmamış limona oranla farkı nedir? Limonun kabuğunda suyundan on kat daha fazla vitamin ve mineral vardır. Dondurulmuş limonda bu faydalı etki daha çok artar. Yağ yakma metabolizması C vitamini takviyesi ile daha iyi çalışır. Her sabah kalktığınızda bunu öyle bir şeyin içerisine ekleyeceğiz ki kilo vermeniz kolaylaşacak. Karaciğer yağlanmasına bağlı e, hastalıklar gittikçe artıyor. Mucize şu ki dondurulmuş limon karaciğer yağlanmasını azaltıyor. Yapılan bilimsel araştırmalar bu yönde. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan günümüze kadar yapılan araştırmalarda dondurulmuş limon bağırsak, kolon, akciğer, yumurtalık kanserlerine karşı koruma sağladığı e, görüşündeymiş arkadaşlar. Şimdi bize e, limonun yarısı yeterli olacak. Yarısını rendeledim ve bu şekilde dondurulmuş limon çok daha rahat e, rendeleniyor arkadaşlar. Ve şimdi bir şişe doğal maden suyu, sade maden suyu kullanıyoruz burada. Sabah kalkıyorsunuz, kahvaltıdan yaklaşık yarım saat önce bunu bu şekilde tüketiyoruz. Buzdolabında olmasın lütfen maden suyu, çünkü dondurulmuş limon da ekliyoruz. Çok buz gibi içmemiş olursunuz hem. Şimdi hemen limonun rendesinden de içerisine ekliyorum. İşte bütün yapmamız gereken bu. Bütün bağırsak fonksiyonlarını harekete geçiriyor. E, kabızlık varsa kabızlığı gideriyor, göbek yağlarını eritiyor ve bu şekilde bu küre düzenli olarak devam ettiğiniz zaman da doksan kilodan altmış kiloya kadar e, kilo verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarifi üç gün üst üste uyguluyoruz. iki gün ara veriyoruz. üç gün üst üste iki gün ara verip istediğiniz kiloya gelene kadar bu şekilde devam ediyorsunuz. Diyet ve spor yapmaya gerek yok. Gün içerisinde sadece bolca miktarda su içmeye gayret gösterin. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar, kronik rahatsızlıkları bulunanlar, hamile ve bebeğini emziren kişiler lütfen doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Ve tadı gerçekten mükemmel olacak arkadaşlar. Ee, ve sizin de favoriniz olacak. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.